beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol vuruculuk nereye dek böyle? Bu hırgür, bu savaş nereye dek? Sen bensin işte, ben senim işte. Ne diye bu direnme böyle, ne diye? Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık, ne diye? topumuz bir tek olgun kişiyiz, bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşuz, ne diye? Zengin yoksulu hor görür, ne diye? Sağ soluna yan bakar, ne diye? İkisi de senin elin, ikisi de. Peki kutlu ne? Kutsuz ne? Topumuz bir tek inciyiz. Bir tek. Başımızda tek. Aklımızda tek. Ne diye iki görür olup kalmışız. iki büklüm gök kubbenin altında. Ne diye? Sen ha bire gevele dur bakalım. Ha bire Usul boylu birlik çam ağacı de, Sonu nereye varır bunun, nereye? Şu beş duyudan, altı yönden, Varını, yoğunu birliğe çek, birliğe. Kendine gel, benlikten çık, uzak dur. İnsanlara katıl, insanlara, insanlarla bir ol. İnsanlarla bir oldun mu? Bir madensin, bir olu teniz. Kendinde kaldın mı? Bir damlasın, bir tane. Erkek arslan dilediğini yapar, dilediğini. Köpek, köpekliğini ede durur, köpekliğini. Tertemiz cam canlığını işler. Canlığını. Beden de bedenliğini yapar. Bedenliğini. Ama sen canı da bir bil, bedeni de. Yalnız sayıda çoktur onlar. Alabildiğini. Hani bademler gibi. Ama hepsindeki yağ, bir Dünyada nice diller var, nice diller Ama hepsinde anlam bir Sen kapları, testileri hele bir kır Sular nasıl bir yol tutar, gider Hele birliğe ulaş, hır gürü, savaşı bırak Can nasıl koşar, bu canlara illetir.